Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle üçgende açıortay konusunu kenarortaydan ve ikizkenar üçgende bu durumların karşımıza nasıl çıktığından söz edeceğiz. İlk önce açıortayın ne demek olduğuyla başlayalım. Herhangi bir açıyı iki eşit parçaya bölen ışına biz açıortay diyoruz. Adı üzerinde açıyı ortalayan çizgi. Bakın burada bir A B C üçgeni var. Bu üçgenin açıortayı A noktasının açıortayı. A köşesindeki açıyı iki eşit parçaya bölen çizgidir. Yani burası noktaysa burası nokta olacak. İki eşit parçaya bölecek. otuz ise otuz, kırk ise kırk diyeceğiz arkadaşlar. Bakın üçgende açıortayla alakalı sorular oldukça karşımıza çıkacak. Bir A B C üçgeni verilmiş. B açısı kırk derece denilmiş. B A C'ye de otuz denilmiş. Biz ne biliyoruz? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Bakın kırk var, otuz var. Toplamı yetmiş. Ne kaldı geriye? Hemen yüz seksenden yetmişi çıkartıyorum. yüz on derece kaldı. C açısı komple yüz on derece. Ama bize C D'nin açıortay olduğunu söylüyor. Yani bu yüz on derecelik açıyı iki eşit parçaya böleceğiz. O zaman burası elli beş, burası elli beş. Peki bizden hangi açıyı istemiş? Bakın B, C, D. B'den C'ye git, C'den D'ye git. Yani bizden istediği yer elli beş derecelik kısım. Bakın kalıp bir açıortay sorusu. Bir L G S öğrencisi için de bir üniversite öğrencisi için de kalıp bir soru. Üçgenin açılarını yerleştirelim. Bak aynı açıları aynı harfi verelim. A açısı A açısı. Bakın buraya B açısı B açısı desem. Bir üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı kaç derecedir? yüz seksen derece. Bakın iki A artı iki B artı otuzun toplamı yüz seksen derecedir. Ben otuz ile hangi sayıyı toplarsam yüz seksen eder? yüz elli. Bakın iki tane A artı B'yi biz yüz elli bulduk. Eğer iki tanesi yüz elli ise ben ne biliyorum? A artı B'nin yetmiş beş olduğunu. İki tanesi yüz elli ise bunun yarısı yetmiş beştir. Bakın bize burada D açısını sormuş. D açısı şuradaki üçgende. Bakın bu üçgende A var, B var, bir de D açısı var. Yani diyor ki ben yetmiş beşin üzerine Kaç derecelik bir açı eklersem burası yüz seksen derece yapar. O yüzden bakın buradaki açı, buradaki açı kaç derece olmalı? Hemen yüz seksenden yetmiş beşi çıkarttığımız zaman D açısının ölçüsünü yüz beş derece olarak hesaplarız. Kalıp bir açıortay sorusu. Aynı şekilde bu sorumuzda açıortayda kalıp olarak karşımıza çıkan her kitapta yer alan bir soru bakın. Aynı açıları aynı harflerle gösterelim. A, A. Bakın buraya B, B desem. Biz dümdüz bir açının doğru açı olduğunu ve ölçüsünün yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Burada bakın iki tane A var, iki tane B var. iki A artı iki B dediğimiz şey yüz seksen derece. Soru bizden nereyi istiyor? C'den A'ya bize sadece A artı B'lik kısmını istiyor. İki tanesi yüz seksen ise burada iki ortak parantezini alırsan bir tanesinin ne olduğunu biliyorsun arkadaşlar. doksan derece olduğunu biliyoruz. Bakın alt taraftakine bakalım. Alt taraftaki ise bir paralel kenar. altıncı sınıfta görmüşsünüzdür ama unuttuysanız paralel kenar dikdörtgene benzer bir şekil. Gene karşılıklı kenarları eşit, iki kısa iki uzun kenarı var gibi düşünebiliriz. Ama sadece açılarına doksan derece diyemiyorum. Burada bizim bak açılar aynı. Yani bu çizgi açıortay, bu çizgi açıortay. Aynı açıları yazalım. Buraya A açısı diyeyim, A açısı, B açısı diyeyim, B açısı. Biz paralellik yani doğruda açı kurallarını gördük. Burada bir U kuralı var. Bununla buradaki açının ölçüsü toplamı yüz seksen olmalı. Hemen yazıyoruz. iki A artı iki B dediğimiz şey yüz seksen derece ise ne olacak? İki tanesi yüz seksen ise bir tanesi doksan mı olur? A artı B doksan derece. Soruda bizden nereyi soruyor? Bakın soruda bizden bu üçgene baktığımız zaman A var, B var. Buraya biz hop doksan derece yazmalıyız. E açımız doksan derece. Gelelim şuna. Şimdi eğer bir eşkenar üçgen var veya bir ikizkenar üçgen varsa yükseklik, kenarortay, açıortay karşımıza nasıl çıkıyor? Eğer üçgenin ikizkenar üçgense tabanına bir dik indirdiğinde orada hem açıortay oluşturursun hem kenarortay. Yani şöyle düşünün, herhangi ikisi varsa diğer ikisi de olmak zorunda. Bakın ikizkenar üçgende tabana indirdiğim yükseklik hem yükseklik oluyor hem kenarı iki eşit parçaya böldüğü için kenarortay oluyor hem de açıyı iki eşit parçaya böldüğü için açıortay oluyor arkadaşlar.
Eşkenar üçgende ise hepsi birbirine eşit. Yüksekliğin uzunluğu, kenarortay, açıortay, bunların hepsi aynı şeyi ifade ediyor. Şimdi bakın burada bir üçgen var. Ben ikizkenar üçgen olduğunu bizden anlamanız diyor. Bakın hem yükseklik var hem kenarortay var. Bak yükseklik var, kenarortay var. O zaman ben diyorum ki burada açıortay vardır. Bir de ikizkenar üçgen vardır. Hani böyle yak gibi ya da kay gibi kendinizce şifreleyebilirsiniz. O zaman ben buraya ikizkenar üçgen desem burası kırk ise burası kırktır. Büyükte de aynı şekilde tabana dik gelmiş hem kenar ortay hem yükseklik. O zaman açıortay ve ikizkenardır. otuz, kırk daha bak burası yetmiş derece ise burası da yetmiş derece. Bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. yüz seksenden yüz kırkı çıkarttık. Demek ki benim A açım ne olmalı? kırk derecelik açı olmalı diyoruz. Bakın. İkizkenar üçgende indirdiğim dikme kenar ortay olur. Yani bak burada ikizkenarsa kenarı ortalamışsa şurası D, kenarı ortalamışsa buraya doksan derece olarak gelir. Özellikle ikizkenar üçgen soruları çözerken ilk akla gelmesi gereken şey hemen bir dik indirip tabanı iki eşit parçaya bölmek, yani kenar ortay oluşturmaktır. Bakın yazmış, evet bana B A C, o zaman ikizkenar üçgen bu açıyla bu açı aynı, kenar ortay var. O zaman ne var? Bir de açı ortay var. Eğer burası kırk bir ise soruda benden istediği yerde kırk bir derece olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Yandaki sorularımızdan devam edelim. Bakın bir A B C üçgeni var. A D açıortay, yani A açısını iki eşit parçaya bölen çizgi. Eğer bir üçgende hem açıortay hem yükseklik varsa, ikisi varsa diğer ikisi de vardır. Diğer ikisinden kastettiğim ikizkenar üçgen ve kenar ortay. Yani bunlar eşittir. Aynı zamanda bunlar da eşittir. Kenarlar birbirine. Hemen burada bu denklemi çözmeye çalışalım. Bakın yedi x eksi on dokuz. X'leri bir tarafa, sabit sayıları bir tarafa attığımızda beş x'in biz on beş, x yerine üç buluyoruz. Hemen bakın şıklarda x eşittir üç olabilir ama cevabımız x eşittir üç değil. Bizden D C uzaklığını istiyor. X yerine üç yazarsam yedi kere üç <coughs> eksi dokuz. yedi kere üç yirmi bir, yirmi birden on dokuz çıktı. Cevabımız iki olmalıymış arkadaşlar. Alttaki soruya baktığımız zaman bir üçgen var. doksan derece verilmiş, kırk derece var. C E açıortay. Neresi açıortay? Bu çizgi eğer açıortaysa burası x artı otuz altı ise burası da ne olmalı? X artı otuz altı olmalı. Açıortay demek açıyı iki eşit parçaya bölen çizgi demektir.
Sonra devam ediyorum. Bakın doksan var, kırk var, burada bir şey var. Şimdi bakın doksan artı kırk artı x artı otuz altı artı x. Bura komple yüz seksen olmalı. Çünkü ben üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen olduğunu biliyorum. Bakın doksan kırk daha yüz otuz, otuz altı daha yüz yirmi altı. Ne kaldı? iki x'e elli dört kaldı. Eğer iki x elli dört ise x'imiz de yirmi yedi olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Bakın bu videomuzda açıortay konusundan bahsettik. Aynı zamanda ikizkenar üçgende herhangi ikisi, yani kenarortay ve ki açıortay varsa sen ona ikizkenar ve yükseklik, e, indirebiliyorsun. Herhangi ikisi varsa diğer ikisi de vardır dedik. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken nokta, bakın yükseklik gördüm, açıortay gördüm. Kenarortay olduğunu ve ikizkenar üçgen olduğunu yazabilmem gerekir. Eşkenarda ise bütün bunlar aynı şeyi ifade eder arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere, iyi çalışmalar.